Merhaba sevgili takipçiler. Evet, yağmurumuz yağıyor. Yağmurlu bir havada size bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi geçelim, devam edelim. Yeşilimiz yandı. Değerli dostlar, her ortamda, her koşulda sizlere hazırlık ve sunum devam ediyor. Amacımız bir de hani yağmur yağarken bir problem var mı, bir şey var mı onu da göstermek. Allah'a şükür olsun bir problem yok. Hatta yağmur çok yağmıyor. O yüzden de içeri bir su sızıntısı da yok. Zaten biliyorsunuz su sızıntısını biz hortumla yıkarken bilerek hortumu tamamen suyu oraya tuttuğum için içeri damlalar veriyordu. Yani çok şiddetli bir yağmur olmadığı müddetçe içeri bir su alacağını düşünmüyorum. Değerli dostlar, şu an için bir problemimiz olmadığını zaten söylüyoruz çok şükür. Daha önceki videomda da izlemişsinizdir. Adaptör yeşile de geçti. Kırmızıda acaba diyorduk yeşile geçer mi geçmez mi, problem olur mu diye düşünüyorduk. Onu da rahatlamış olduk. O konuda da rahatlamış olduk. Kablomuzu uzattık. Adaptörümüz daha uzun oldu. O da güzel oldu değerli dostlar. Bunlar hep avantajlarımız oldu. Şimdi bu araçlarda dediğimiz gibi tertipli kullanırsanız, güzel kullanırsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Yeter ki sulu ortamdan geçmeyin, suyun içinden geçmeyin. Arkada çünkü motor yere yakın değerli dostlarım. Yağmurlu havada özellikle buna dikkat etmek gerekiyor. Zaten ısıtıcısı mevcut, soğutucusu mevcut. Klima değil ama sonuç itibariyle iş görecek şeyler. Camın buharlaşması yok gördüğünüz gibi. Zaten dışarıyla içerinin sıcaklık farkı pek fazla olmadığı için buhar olmuyor. Buhar olduğu takdirde zaten havalandırmayı açtığımızda zaten buharı az çok yok edebiliyor. Gücü ona yeterli.
Değerli dostlar, şu an 96 kilometre oldu aracımız. Devam ediyoruz seyahatimize. Şu an nedir? 77.1 volt olarak gözüküyor. Tabii bu gaza basınca bu değer değişiyor. Zaten bunda en çok şu ile bakın, gaza bastığınızda şu bölüme dikkat edin. O bölüm daha size gerçekçi bir gösterim sunacaktır. En azından bataryanın durumunu oradan bir şekilde görmeniz daha rahat olur. Çünkü voltaj basınca değerler çok düşebiliyor. Voltaja bakarak yaparsanız yanılabilirsiniz değerli dostlar. En büyük avantajlarından birisi, bakın şu an şahit olacaksınız. Bak, en güzel tarafı, bir arabanın zor gireceği yere bizim rahatlıkla girebilmemiz ve aradan geçebilmemiz. Bu trafikte en büyük rahatlık sevgili dostlar. Motorun geçtiği yerden siz de geçebiliyorsunuz. Artık görüyorsunuz zaten trafik ana baba günü derler ya, ana baba günü gibi. Ya yakıtın artması falan hiçbir şey fark etmez. Zaten Gaziantep'in trafiği içinden çıkılmaz bir duruma doğru geçiyor. Aynalarımızın konumu iyi oldu. O kör noktaları iyi oldu değerli dostlar. Bu arkadaki aynamız güzel oldu. Arkayı gösteren dikiz aynamız. Allah'a şükür olsun. Çok şükür. Allah kaza bela vermesin. Devam ediyoruz. Sizlerle mutluyuz. İnşallah böyle bunu lityum LiPo 4'e çevirdiğimizde de sizlerle paylaşmış olacağız. Hatta şöyle yapalım. Şuradan yine aradan girelim. Düt düt. Evet sevgili dostlar. Bu kadar trafiği bu şekilde avantaja geçirmiş oluyorsunuz. Arabamızın küçüklüğünü fırsata çeviriyoruz. Durumumuz bu. Tramvayımız da tabi trafiği kesiyor. O geçiş yaparken her şey kırmızıya dönüyor. Bilerek radyo açmıyorum. Radyo açtığımız zaman telif yiyoruz. Bu sefer teliften videomuzda sıkıntı oluyor değerli dostlar. En azından telifsiz şekilde sizlere gösterim sağlamak. Buradaki boyut yaklaşık yarısından fazla kısmını temizliyor cam siliciyi. Aslında bunu daha farklı bir şey yapabilirlerdi. Ortadan yapıp iki tarafa şeklinde daha uzun bir şey yapılabilirdi. Aslında yapılabilir, yani düşünülebilir. Ama tabii şu an çok fazla oynamak istemiyoruz arabayla.
Tabii garantisi biterse ben farklı düşüncelerim var. Yani garanti bittiğinde eğer bu araç da bende durursa farklı düşüncelere sahibim sevgili dostlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Hayırlısıyla. İnşallah niyetimiz öyle. Aracımızda en çok dikkat etmemiz gereken sevgili dostlar, tümsekler. Bu araçta süspansiyon sert. O yüzden tümseklere geçerken çok yavaş ve düzgün geçmeniz gerekiyor. Diğer türlü sizi epey bir rahatsız edecektir. Onun haricinde de bir problem olduğu yok. Yani sıkıntı olmuyor. Şimdi şuradan sinyalimizi vermeden şöyle sol yapalım. Çok da sola girmeyeceğiz çünkü. Tamam, şimdi sağa sinyal verelim. Devam edelim sağdan. 47 kilometreye kadar hızlanabiliyorsunuz. Zaten bunu videolarda gösterdim size. Yokuş aşağı inerken 57'ye kadar çıkabiliyor değerli dostlar. Bakın yine bir fırsat. Bakın. Trafik böyle. Siz şuradaki boşluğa çok güzel şekilde yerleşebiliyorsunuz. Motorla aynı. Motor gibi her fırsatı faydalanmış oluyoruz değerli dostlar. Bunları size göstermek istiyorum. Bu aracı niye aldın? Hani daha farklı araç alabilirdin diyenleriniz için gelsin bu video, bu çalışma. Burada trafikte ilerleyebilmek, bir yerden bir yere gidebilmek, park edebilmek, ya en ufak bir yere bir arabanın yarısı boyutunda bir yere rahatlıkla girebiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj sevgili dostlar. Yani tabii bizi küçük görüyorlar. Hesap almıyorlar derler ya. Şöyle sola sinyalimizi verelim. Biz sola döneceğiz. Halbuki boyumuz da yüksek ama <laughs> uzunluğumuz kısa olduğu için, evet değerli dostlar. Uzunluk kısa olunca dikkate fazla alınmıyorsunuz ama yine de dikkat çeken bir araç. Ben seviyorum sevgili dostlar. Şirin bir araç. Allah da tadını alırsın. Olanlar da güzel günlerde kullansın. Olmayanlara da daha güzelleri nasip olsun. Ne diyelim, hayırlısı olsun her şeyin. Mühim olan burada işinizi görebilmek, burada fırsatı değerlendirebilmek sevgili dostlarım. Bakın 75.7 99 kilometre. En büyük avantajı sevgili dostlar, 60 kilometre gibi menzili 7-8 lira gibi bir elektrik parasıyla doldurmuş oluyorsunuz, kat etmiş oluyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj yani.
Kullanmadığınıza, binmediğinize değmeyecek bir araba yani. Kesinlikle parasını hak edecek bir araba. Böyle kilometre yapıyorsanız zaten size masraf olmayışından dolayı size amorti edecek bir araç değerli dostlar. Hafif gıcırdamalar var. O da neden? Pedaldaki yağlamamız lazım. Yağlamadık. Pedal ıslanınca sevgili dostlar, şuradaki pedal hafif gıcırdama sesi yapıyor. O da yaylı oluşundan. Biraz ona WD-40 sıkarsak onu da halletmiş olacağız. Şurada bakın ufak tefek şeyler var. Bakın görüyorsunuz boşluklar var. Onu da arkadaşlar fitil alacağım. Ara kapı fitilleri alacağım. Onlarla oraları dolduracağım ben. O şekilde kışın da buna soğuktan soğuk girmesi engellemiş olacağız. Her ne kadar iyileştirme yapılmış olsa dahi bakın arada boşluk yok, dışarı görmüyorsunuz. Yine de ama eksikleri mevcut. Yok değil. Sonuç itibariyle kuru yapısı. Ama giderilecek şeyler, sonra halledilecek şeyler. Filelerimiz falan çok güzel oldu. Buradaki saatimiz çok güzel oldu. Telefonluğumuz güzel oldu. Şimdi size kamera çektiğim için takmadım. Buraya takıp kullanabiliyorsunuz. Navigasyonunuzu açabiliyorsunuz. Şu güneş enerjili ışıldağımız güzel oldu. Akşam çok bizi rahatlatıyor. İhtiyaç olduğunda kullanabiliyoruz değerli dostlarım. Güneşliğimizi gerçekten iyi ki yapmışım diyorum. Güneşlik bakın aynı zamanda aynasını da kullanabiliyorsunuz şu şekilde. İsterseniz ayna da olarak kullanabiliyorsunuz. Veyahut da bu şekilde katlayabiliyorsunuz. Bunlar hep güzellik oldu. Güneşten koruması bizim için bir avantaj oldu. Zaten her yere güneş kırıcı cam filmi çektiğimiz için rahatladık. Ama yine de bunu da takma ihtiyacı duyduk değerli dostlarım. Çok da faydasını görüyoruz. Dediğimiz gibi videolarımızda var. Kaliteiste sayılı şekilde kaldı. Eğer ihtiyacınız olursa kaliteiste.com'dan satın alabilirsiniz değerli dostlarım. Son iki tane kaldı elimizde. Evet değerli dostlar, şimdi aracımızla seyahatimize devam ediyoruz. Yerler ıslak. Yol tutuşu iyi arkadaşlar. Yani öyle bir kaydırma, böyle bir şey yok. Zaten çok da bir hız da yok. O yüzden zaten sizi tehlikeye sokacak bir durum olmuyor sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi burada sadece en önemli şey çukur ve tümsekler arkadaşlar. Çukur ve tümseklere dikkat ederseniz bu aracı Allah'ın izniyle uzun süre binersiniz sorunsuz şekilde. Bir de freni çok kullanmayın arkadaşlar. Bunların balataları bir otomobil gibi çok sağlam değil. Yani kalkıp da balatayı, diski çok yormayın. Ayağınızı gazdan çekin. Mesela ben şu aracı gördüm, ayağımı gazdan çektim. Bu şekilde elektrikli aracı kullanırsanız zaten hem randıman kazanırsınız hem de menziliniz artar. Menzil problemi yaşamazsınız.
Bir arabanın son hızının yarısında giderseniz, hangi araba olursa olsun elektrikli araç için konuşuyorum. Son hızının, yani maksimum hızının yarısında giderseniz o araçta maksimum verimi elde edersiniz sevgili dostlar. Kısadan hisse size. Yani biz yıllardır kullanıyoruz elektrikli araç. Bu kesin olan bir şey. Ne kadar aracı zorlamadan kullanırsanız, ne kadar aracı yormazsanız o araç size o kadar rahat ulaşım sağlar. Bakın sileceği kapattım. Silecek yarıda durmuyor. Hani kapatır kapatmaz ortada durmuyor sevgili dostlar. İçini bitiriyor. Altta tekrar yerine gelip duruyor. O da güzel bir şey. Belli olmaz, onu da yapmayabilirlerdi. Yani onu da beklerim yani sonuç itibariyle. Ucuz bir araba. Fakat onu da yapmışlar sağ olsunlar. Değerli dostlar, canlı canlı bir çekim oldu. Geleceğimiz yere yaklaştık. Size amacım bir yağmurlu havada nasıl bir sürüş olduğu, trafikte nasıl bir kullanım olduğunu göstermekti. Umarım bu videomuzda fayda sağlamıştır. Sizlere bir fikir verebilmişizdir. Bu aracı kullanıyoruz. Memnuniyetimizi zaten bir şey olduğunda eğer bize kötü bir durum olursa zaten sizlerle paylaşırız. O yönden kaygısız olabilirsiniz. Ama genel itibariyle şu an bir motor alacağınızda kesinlikle bu aracı alıp bineceksiniz. En güzel tarafı bu sevgili dostlar. Motordan çok daha iyidir. Hem sizi dış ortamdan koruyor gördüğünüz üzere, hem de daha güvenli motora göre bu tür havalarda. Evet değerli dostlar, bizden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.